Herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Bulut. Benim adım da Pink. Daha adını koymadık senin. Siz yanında bana Lina deyin. Lina. Tamam. Yanında Lina. Bu Duru oyuncunun kanı. Senin de ne sen? Bugün sizlerle birlikte Fındığı Kızdır Challenge oynuyoruz. Ama bunun için yanımızda şey olması gerekiyor. Kim? İzabel. İzabel. İzabel her zaman yanınızda. Dur. Ne istemişsiniz? İzabel, bugün senden yardım alabilir miyim? Efendim. Bana sıkıntı defter kitaplarını getirir misin? Hala konuşuyorlar. Arkadaşlar asıl Lina'ya şaka yapmak gerek. Şimdi de seniz olacak. Ben bir yapayım, bir yapayım. Mua! Oldu mu? Ha tamam. Sen ne yaptın az önce Bulut? Kelimeleri yaptım. Tamam. İzabel getirecek misin? Hemen getiririm efendim. Getirmesi çok kısa sürecek kesin. Çünkü önümüzdeydi. Getirdim. Getirdim. Size o sırada göstereyim. Şöyle bir kıt. Aa, çıkmıyor. Ha. Şöyle bir sıkıntı var. Gerisi demediler. Siz yorum yazmadığınız için biz kendimiz yapıyoruz. Şimdi biz bunları kendimiz yapacağız. Oha. Fındığı çağırsana. İzabel. Hemen çağırıyorum efendim. İyi misiniz? İyiyim. Burada bana Lena de. Lena. Lena. İşte Lena. Bunu çağırdın mı? Geliyor. Ne oldu? Bugün halam bana bir şey dedi. Kim? Lena mı? Hayır, Lena. Evet doğru. Benim adım da Lena zaten. Yeah. Heh. Uyan. Fındık. Fıstık mıydı? Fındık mıydı? Bak adamın ne demek unutabilirsin. Sana buradan uçan tekme atarım. Yo. Evet, ne yapacaksınız? Bu sefer bunu dövdüğüme geliyor. Geldi. Karımı. Ha, merhaba arkadaşlar. İşte benim kanalımda olur. Dur, sana kanal yapmayacak mıyım? Öyle biliyorum. Hadi. Ne istemiştim bizden? Şimdi bundan şey yapmanızı isteyeceğim. Lütfen, lütfen. Allah rızası için. Allah rızası için hiçbir şey yapma. Ya vereceğim. Ne? Arkana scooter yemiştireceğiz. Hayır. Arkadaşlar burada ben varım. Arkadaşlar burada ben varım. Şunu şöyle bir yere koyabilsem çok güzel olacak da. Şöyle gözükmesi de olabilir. Minişler. Şimdi böyle bir scooter'ımız var. Hemen açalım.
Açıyorum. Kendi şu scooter'ımı açıyorum. Benim kızıma benziyor. Aslında ben <laughs> benim kızım yok. Ben 9 yaşındayım bu arada. Fındık gel buraya. Hayır. Arkadaşlar bölümcük konuları. Video. Kötü arkadaşlarımıza sürpriz yapacağım. Arkadaşlar bakın. Anne. <laughs> Bu ne lan? Ay. Aa. Pardon. Aha. Bu ne? Çok komik. <laughs> Ne gülüyorsunuz be? Bak şimdi durun. Tam işte. Bak şimdi durun. Bu videoyu izleyeceğim. Bir şeyler düşüyor kafamdan. Şurada bir tane kapçık var. Vallahi ya seni yaparım yani. Ne yaparsan bir yaparım. Arkada görmemiş. Ne var arkanda? Arkamda ne var? Arkamda ne var? Arkamda ne var? Arkadaşlar hemen onun şeyini çıkartalım. Gel bakalım. <laughs> Çok komik. Ben videoyu hızlandırıyorum. Dudun dudun dun dudun dun Twitter'ına baktım. Ay. Aslında ben bunu çok yavaş yaparım da videoyu hızlandırmadım. Şimdi sıradaki kişi gelsin. Ben gideyim mi? Sıradaki kişi geldi. Ne oluyor? Anne, senin burada ne işin var? Oğluma ceza vermeye geldim. Annem olmasın. Annem olmasın. Hayır hayır olmaz. Olmaz olmaz. İyi. Tabii ki de hayır. Bor makinesi. Ne? Hayır. Bak bor makinesi olmaz. Bor makinesinde sen. Bor makinesinde sen. Durun bir saniye. Videoyu 2 dakika kesermek zorundayım. Ya da birazdan. Ah tamam. Ama seni yıkayacaklar. Hayır. Hayır. Ya da ne olabilir kızlar? Bence şey olsun. Ablam buradayım. Bence <coughs> seni bir kadın arasına sokup bütün kızları... Aklıma başka bir şey gelmiyor. Vallahi benim de gelmiyor. Burger, dara dara tüpse. Ha aklıma. Hey geri gel anlıktan o mu geldi? Kız. Hiyu. Ah, hicu.